Biraz hastayım ama fark etmez. <laughs>
Çünkü yine anlatacağım.
Yenilmedim, savaştayım, ne sondayım ne baştayım. Pes etmedim fakat nedense garip bir telaştayım. Sorsalar ne başkayım, çok ünlüyüm, revaçtayım. Bırak bu masallar, sürekli koştuğum bir maçtayım. Bırakmam savaşmayı, bu yüzden hiç yanaşmayın. Gel aç kayıtta anlatayım yeni bir defter açmayı. Ne saçmayın lan ne bir durun lan yavaşlayın ve size ait olmayan bir şey için savaşmayın. Her gün ileri gitmek için hedefler belirledim. İnatla savaştım hayatta, bu yüzden yenilmedim. Ve beklemekteyim şu an eteklerinde zirvenin. Bir piyondum fakat bu halde devirdim vezirleri. Harem kuran patrona bak, kan damlıyor paltodan. Azim ve hırs kanımda, adıma derler Eric Cantona. Derin bir iz bıraktım artık boşuna bütün saltolar ve kalemden bu tablolar çıkarsın stil Picasso. Elini öp bilek bükenin, devam et tükenir zaman ve sen kaybedersin, sonun felaket güzelim. Sorun cenabet düzenin işlemesi bu değirmende, neden herkes kölesi oldu bugün bu lanet düzenin.